Mesertim gökyüzünde deprem yıldızıdır. Tam bunun üzerinde büyük bir ay tutulması ve Türkiye'den çok net görünen bir ay tutulması olduğunda üç ay altı aylık döngüde kesin deprem olur.
Ağustos ve Eylül için hangi uyarıyı yaparsınız?
Ağustos ve Eylül için yapacağımız uyarıların en başında, şimdi bu tutulma balıkta ama onuncu evde saygın kişilerin olduğu alanda gerçekleşiyor. Bu şu demektir.
Karşı karşıya geldiğinde dikkatli olması gereken burçlar özellikle Merkür döneminde.
Merkür Retrosu'nda en zıtlaşacağız kişi Aslan Kova aksları. Onların çok dikkat etmesi lazım. Özellikle Ağustos ayında
Medusa'nın başının bizim topraklarımızın içinde olması ayrı bir tetik almamıza da neden olur mu?
Türkiye'nin batı kesimi çok etkileniyor. Bingöl, Karlıova, Yedisu diyeceğim. Devamını getirmeyelim, hani insanlar ürkmesinler. İlk erken sıkıntı iki bin yirmi altı yirmi yedi arası görünüyor. iki bin yirmi altıda Jüpiter'in de Aslan'a geçmesiyle altının pik yapacağını, gümüşün pik yapacağını söyleyebilirim.